İddet müddeti nedir? İddet müddetini duymuş ancak ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. İddet müddeti boşanan kadının yeniden evlenmesi için beklemesi gereken süreye denir ki bu süre üç yüz gündür. Yasanın böyle bir süre koymasının sebebi nesebin yani soy bağının karışmasını engellemek. Gerçekten de böyle bir süre olmadığını düşünelim ve sizin boşanır boşanmaz ikinci eşinizle evlendiğinizi düşünelim ve iki ay sonra çocuğunuz olsun. Normal şartlarda evlilik birliği içerisinde doğan çocuğun babası kocadır. Halbuki sizin çocuğunuzun biyolojik babası birinci eşiniz olabilir. İşte böyle bir durumda ne olacak? Nesepler karışacak. Bunu engellemek için yasamız böyle bir bekleme süresi öngörmüştür. Eğer siz bu üç yüz günlük süreyi beklemek istemiyorsanız iddet müddetinin kaldırılması davası açmanız gerekiyor. Bu davada sadece hamile olmadığınızı ispat etmeniz yeterli olacaktır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yakın zamanda iddet müddetinin cinsiyet ayrımcılığına sebep olduğuna karar verdi. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?